Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz.
Bugünkü videomuza hoş geldiniz.
Bugün yani sizlerin de sevdiğiniz bir video aslında.
Geçen yıl ilk defa ağaç kurmuştuk. Bu yıl ikinciyi kuruyoruz ve onun yani o videoda daha çok şu an süsler var, aldık bayağı. Bir tek şey bozuldu. Perde ledi almıştık biz, ışığı.
O bozuldu.
Bayağı güzeldi, kaliteliydi.
Bir gün kullanabildik.
Bir gün kullandık ve gitti. Bu şekilde ağacımızı ve süslerimizi birazdan gösteririz.
Neyse. Dur kestim. Geçen yıl arkadaşlar ağacımız kurduğumuzda fazla süs yoktu. Sonradan biz biraz daha aslında süs ekledik. Bu sene alır mıyız sonradan bilmiyoruz.
Almış.
Alırsak da vloglarda görürsünüz zaten.
Diloş yazdı.
Böyle. Ay tırnaklarıma bakın.
Tırnaklarımızı nasıl Dilara yaptı bu protez arkadaşlar.
Tırnak seti aldık Dilara'yla.
Hatalar birazcık kusurlar olabilir ama şöyle bakabilirsiniz.
Kusurlar arkadaşlar görmeyin neyse.
Bu şekilde ve Büşra kardeşim de YouTube kanalına kanalına abone olun. Ve onunla birlikte kuracağız.
Ağacımız burada.
O kendisine ayrı video çekecek, biz de böyle. Yani onun videosunda da biz olabiliriz. O da bizim videomuzda bu şekilde.
Evet. Yani arkadaşlar videomuza geçmeden önce şu an videoyu durdurun arkadaşlar. Kanalımıza like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın ki sizlere <laughs> video çekmeye devam edelim arkadaşlar.
Çok atın ama. <laughs> Bayağı uğraştık bu videoyu çekene kadar. Ne işlerden geldik bilmiyorsunuz ve geçelim, süsleri gösterelim.
Hazırlık derken var. Arkadaşlar biz şimdi ağacımızın süslerini göstereceğiz sizlere hepsini.
Tek tek.
Ama kurulmuş şeklini size hızlandırılmış şeklinde izlemenizi istiyorum. Çünkü sıkılmanızı istemiyorum.
Çok uzuyor.
Son halini sonra göreceksiniz.
Birkaç süs takarken bilmiyorum ama hızlandırmış daha iyi bence.
Bu arada biz TikTok çektik, haberiniz <laughs> olsun arkadaşlar. Bizi bütün hesaplardan takip etmeyi unutmayın.
Evet.
Geçelim. Bunu böyle arkadaşlar. Bunu ağacımızın altına takıyoruz.
İçini açsaydın her türlü. Böyle bir hediye paketimiz var.
Açmaya üşendim şu an.
Bu pille çalışıyor ama arkadaşlar biz pil almadık. Işığı az yanıyor görüyorsunuz.
Baksana.
Pil azalmış.
Pil lazım.
Bu var süs olarak. Bu var. Bu benim bu. Böyle.
O değil de. Bunu çıkardım da simleri dökülür bunun ya.
<laughs> Bu var yani böyle. Aslında bunu biz geçen yıl değil bu yıl almıştık.
Oo, sim döküldü.
Bayağı
Keşke bunların simleri dökülmese, dökülüyor.
böyle fazla mı yapıştırmışlar? Bu da kule gibi bir şey yani. Ağaç mı desek?
Ben bunu çok beğendim. İnşallah ileride arkadaşlar sizlerle Paris'e gideriz. Aklıma o geldi.
Çalışmıyor, arada ışığı yok.
Pili yok. Pili bitmiş.
Az çalış. Şöyle.
Neyse.
Pil aldığımızda size arkadaşlar eğer ayrıyetten süs zaten eklersek zaten vlog çekiyorsak gösteririz.
Pil eğer evde bulursak takarız.
Zaten bizim yeni yıl ağacımızda videomuzu izleyenler bilir ağacımızı.
Şöyle bir süsümüz var. Açayım bunu da.
Bu çok tatlı. Dönüyor ama bu. Aslında bu şöyle değil miydi? Bak ayaklarını açıyordu.
Evet, böyleydi. Böyle.
Şimdi ben öbürlerini gösteriyorum bir yandan.
Tamam, ben
Şuraya katıyorum ben gösterdiklerimi.
şöyle bir top var. Sarı. Altın sarısı.
Ay. Ay harbiden yersim olmuş.
Bu şekilde.
Döndüre döndüre.
Tek tek göstereyim, yakından görmüş olun.
Bir de yeni yıl şeylerini çok düzenli kaldırmışız aslında. Bu var.
Toplar bu şekilde. Yani hemen hemen gösterdim size şu an bunun içindekiler. Hatta şöyle de bakabilirsiniz.
Burada led ışık var aslında. Göstermeme gerek var mı bilmiyorum ama size göstereyim.
Ama bu da güzel led ışık.
Damlacı, böyle damla şeklinde çok güzel.
Ama pille çalışıyor. Bence çıkar, pille mi çalışıyordu?
Evet, hepsi çok pili yok.
İşte bak perdeli de böyle güzeldi arkadaş ama bu çok güzel.
Biz nasıl yapacağız? Pil nasıl bulacak? Bulamazsak size ağacımızı arkadaşlar ışıksız göstereceğiz sanırsam.
Belki vardır büyük pil mi?
Eğer bulamazsam da ışıklı halini çekerim. Bu videonun sonuna katarım.
Çok güzel bu damla gibi böyle.
Ne?
Süs var. Noel'de.
Hiçbirinin pili yok. Neden? Pilsiz.
Led.
Ne yapacağız biz?
Şöyle. Çıngıraklı. Bu arada perde led patlamasaydı çok güzeldi ya.
Böyle.
Keşke de patlamasaydı.
Tırnaklarım. Çok güzel. İlk protez tırnağımızı bize arkadaşlar aslında Diloş yaptı.
Yeni yıl ağacımızın yıldızı. Böyle bizim yıldız arkadaşlar.
Şeydi ya. O şimdi Cinderella. Nasıldı o ya? Böyle.
Böyle bir süs var. Patatesli. Makaronlu. Bu süs güzel mi? Bunu bazen beğenmiyorlar. Bence güzel.
Hangisi? Makaron aynen. Güzel bence ama. Topları şöyle göstersem. Bakın böyle bir toplarımız var.
Ama şekilleri aynı mı?
Şöyle.
Farklı mı? Büyük de var.
Simli de var, büyük de var, göstereyim. Bunlar küçük.
Böyle. Zaten farklılar poşette gözüküyor bu şekilde.
Zaten dediğim gibi arkadaşlar biz ağacımızı kurduktan sonra yeni yıl şeyleri görünce bazen alıyoruz. Alırsak da vloglarda görürsünüz.
Bu niye burada bilmiyorum.
Aha bu, bak bu büyük arkadaşlar. Top.
Bunu süs olarak şuraya katarız herhalde. Kozalak var. Yeni yıl ağacının halısı bu şekilde var arkadaşlar bizde.
Daha güzelleri vardı. Ben bana kalsa aslında şeyli koymak isterim.
Beyaz istiyorduk.
Beyaz böyle tüylü.
Evet, şöyle bir kırmızı toplar var. Küçük boy. Büyük boy topu gösterdim mi?
Evet gösterdim.
Çok tatlı.
Kar tanesi. Ağaçlarımıza asacağız bunları, göreceksiniz.
Arkadaşlar ağaca çok yakışıyor bunlar ya. Bunlar çiçek gibi. Kırmızı.
Ama harbiden güzel oluyor gerçekten.
Ben çok iyi kaldırmışım o değil düzenli.
Ha o çıktı, onu takmamız lazım.
Böyle bakın. Ağaçta.
Bu nasıl?
Bu da çok güzel Burçin. Ay yıldız. Bak.
Hı. Çok güzel. Böyle bir şekerli var.
Süs.
Hediye paketi kozalaklı.
LED arkadaşlar ışığımız.
Böyle.
Aslında bir tane ağaca güzel böyle upuzun metreli bir ışık lazım bize aslında. Ama pil yok.
Zil.
Bu da ağaçlı arkadaşlar. Böyle. Göreceksiniz. Bunu ben yapmıştım.
Bu da var.
Burçin'de.
İple kornişle asıyoruz.
Ay bu en güzelleri.
Hatta asayım şuraya size göstereyim. Vallahi pat diye çıktım vallahi de. Bu şekilde duruyor.
Gözüküyor mu?
Gözük.
Biraz daha itebilirim. Aslında güzel olmuş aslında. Niye o döndü? Normalde dönmüyordu ya. En alta takacaktım bak. En alttaki çizgili korniş. Yukarıda kaldığı için dönüyor. Takabiliyor musun? Dönmemesi lazım. Böyle olacak.
Böyle.
Dönmemesi lazımdı. Bunu biz mi almıştık Burçin sanki? Migros'tan mı aldık yanlış hatırlamıyorsam?
Hı. Migros'tan söylemiştim.
Ay Allah'ım çok güzel.
İşte
Arkadaşlar şimdi buraları biraz toplayalım, kartonlar falan.
evet.
Ağacımızı arkaya getireceğiz sizlerle.
Şurada zaten.
Burada. Ağacımızı kuracağız sonra.
Evet.
Yes.
Bu şekilde.
Ama ya ışık pil inşallah buluruz evde ya.
Evet, olmayabilir.
Olmazsa kötü. Tamam hadi kurup gelelim. Ağacımızı aldık burada. Şimdi Büşra sen de gelebilirsin.
Kuracağız.
Sen daha başlatmadın mı? Neyse arkadaşlar biz ağacı kuracağız sizlerle. Büşra da bir yandan video çekiyor.
Evet.
Büşra'yı da göreceksiniz şimdi.
İple bağlamışım.
Başlayalım, açalım. Ve hızlandırılmış şeklinde izleyelim.
Hadi. Evet.
Ağacı çıkardık arkadaşlar. Burçin kartonu pat diye attı. Bir yandan hızlandırılmış, bir yandan konuşarak sizlere koyacağım.
Versene Büşra.
Burçin şu üstte bu alta koyulacak değil mi? Yok kız.
He? Bu ağaç olmuş.
Bu alt.
Bu ne, bu nasıl siyah bir şey gelmiş?
Bağlamışsın.
Ağacı.
Unuttun mu bağladığını?
Aman kaç yıl oldu. Şu an arkadaşlar ağacı şey yapacağım.
Tutma.
Ayrıyetten gösteriyoruz size arkadaşlar ama
Dur şöyle koyayım.
ağaç kurumak ayrı zor.
Çıkardım, Burçin öyle bir şey yapmış ki. Neyse Burçin şimdi çiviyi yapıyor. Ama ilk bunu koyup da yapmayacak mıydın?
Evet, ilk onu koyacağız. Dur.
Koy Tuğçe.
O bu ağaca ne oldu koltuğa? Arkadaşlar şimdi ağacın alt kısmını ama yukarıyı da taksam daha iyi değil miydi?
En son açacak öyle taha.
Bunu açıp sonra üst katmanı takıp onu da açacağız.
İstiyorsan ama şey yap.
Ne. Şöyle bir tane TikTok akımı var ya. Şöyle yapıyor. Şöyle şöyle şöyle. Sonra da şöyle yapıyor. Onu çok seviyorum akımı.
Ve kedilerimiz de var arkadaşlar. İnşallah devirmezler.
Kedilerimizi de gösterelim mi tepkileri ne olacak ağaçta?
Hadi ağacım.
Tutarız.
Arkadaşlar
Yapalım. Arkadaşlar
Alt katmanı hallettik.
çok şükür.
Ve üste geçeceğiz.
Üstü göstereceğim durun.
3 kişi olmam... Ay ayağımı vurdum. 3 kişi olmamıza rağmen iyi ilerledik.
Ben mesela.
Uçuyorum mesela yerlere göklere sığamıyorum yapmışlar.
Evet abi. <laughs> Yanlış söylüyor olabiliriz bilmiyorum. Çünkü bayağıdır aslında çok şarkı dinleyen biri değilim.
Ve biz herhalde yeni yılda da evdeyiz bu arada.
Aynı geçiyor aslında arkadaşlar bizim yeni yıl şeyimiz, yani farklı bir şey yok.
Büşra come baby.
Tamam. Arkadaşlar videomuza like atmayı unutmayın.
Ağacı niye bana?
Gerçekten bir yandan ağacı kurup o boyumuz geçiyor.
Böyle oturunca böyle oluyor işte.
Bir yandan da sizlere video çekmek.
Ama içine girecek biraz bak böyle. Bu kadar.
Ciddi misin? Bu kadar mı giriyor?
geldim geldim.
Sokacağım da. Az girer.
Yine düşmez değil mi?
Daha fazla girmez.
Bir şey olmaz.
Hadi sen de başlat.
Geldim. Nerede telefon?
Ben mesela.
Ben mesela uçuyorum mesela. Böyle işte.
İnşallah düşmez ağacımız.
Ama eğince azalıyor.
Evet.
Ay arkadaşlar o değil de Kerimcan'ın son videosuna var, gülmekten öldüm.
Kız iyi mi? Bayağı komik miydi?
Evet korku.
Evet çok iyiydi yani.
Ve ben gittim de
Severek izliyorum.
Daha izlemedim.
korku hem de. Bir daha gitmiyorum.
Bu arada aynı burçsunuz değil mi?
Evet akrep.
Ben size yaprakları şöyle açtım.
Şöyle.
Şunu açtım.
Ben mesela uçarım.
Uçuyorum mesela.
Ya arkadaşlar sesim güzel değil zaten biliyorum da bazen ben şarkı söylediğimde
Olsun yani Allah yaratmış bence.
ağzıma takıldığı için söylüyorum yani sesim güzel olduğundan değil. Öyle algılamayın.
Ama perde ışığı bu yılda olsa güzel olur.
Evet. Yani siz daha kurmadınız değil mi?
İşte diyorum bu hani şu an biz ağaçlar falan kuruyoruz ya ve bazı eksikler olabilir. O yüzden vloglarda görürsünüz yeni şeyler aldığımızda sizler.
Aynen. Bu arada siz kurdunuz mu ağacı?
Hangi
Ya belki kuran olmuştur yani.
Ne?
kuran vardır ama ağacı olmayanlar üzülmesin gerçekten.
Aynen bu arada kuramayanlar için.
Evet.
Zaten en güzel ailenizle güzel vakit geçirmek. Ağaç önemli değil.
Evet.
Bak daha güzel olur böyle.
Jingle ben, jingle ben.
Onlara da ışık bulalım. Pil.
Senin gibi. Oo. Oğlum ben böyle kendimi çok beğendim bu saç modelini.
Tuğçe onların da şeyine bakalım. Video çok uzadı ama.
Benim en sevdiğim net ışık damlacık.
Bu video için
Yorgun. Açalım. Çok şeyini indirebilirdin ha çubuğu biraz. Yok orayı değil, çubuğu indir. Hı hı.
başka ışık var mı?
Kendine göre ayarla. Yani ekrana göre.
Çaldım bunu da hata.
Eşyaların pilini alıyoruz arkadaşlar mecbur.
Ne güzel koridorda aynamız vardı, o kırıldı ya.
Ne? Evet.
Işıklıydı. Hatta da herhalde yanık kokuyor.
Ya.
Bozuldu mu?
Tüh.
Allah'ım bak. Gel bak, az önce yanmıştı çünkü. Piller yaktı o.
Oo evet, çok kötü kokuyor, yanmış.
Ya.
Sonradan kokusu geldi. Çok güzel yanmıştı.
Ne yapacağız? Bu pilde mi sorun var?
Ama bir sürü alıyoruz biz de böyle oluyor perdeletini.
Acaba şöyle bir şey yaptırabilir miyiz? Bunları atmayıp uç yapan insanlar var mıdır?
Maalesef ya.
Piller de kötü kokuyor. Pili tatmayak diyorum.
Bence pili yapmadı, bu yaptı. Pil sağlamdı çünkü.
Şimdi öbürüne takarsak öbürleri bozulursa ne olacak Allah korusun.
Şimdi buna deneyek.
Ha bir en güzelini mi deniyor? Onu da seviyorum.
Buna pil.
O damlacığı deneme.
Ama o da pil canım, piller.
Şunu dene. Bir başka renk daha vardı.
Ver. Bak pille alakası yok bununla.
Yok.
Tuğçe her türlü başka pille deneyeceğiz ki buna.
Aç bir. Ha ben bunu çok seviyorum.
Al bak. Az önceki pil arkadaşlar yaktı onu.
Bozulmasın.
Ne yapacağız? Biz ledsiz kaldık bu videoda.
Güzeller.
Tamam kapat. <gasps> Büşra bak.
Ama ledsiz kaldı onlar.
Böyle. Oho oğlum çok iyi.
Perde ışığı da bunun gibi güzeldi.
Neyse bunu açmamız lazım ama Burçin bozulmasın. Bozmadan açalım. Niye öyle bir şey oldu ki o?
Onun o kendi yeri yandı Tuğçe. Perde ışığı da öyle prizden oldu.
Bu yan.
Ya bunu bilenler varsa yorumlara yazabilir mi arkadaşlar? Neden yanar, niye yanar?
Perde ışığı fişliydi, pilsizdi.
Aynen, niye yandı?
Ben merak ettim. Şeye soracağım uygulamaya, cep çite.
Ben de yardım edeyim.
Ya ben cep çit diyorum arkadaşlar. Bazı insanlar farklı söylüyor.
Şevket'in ne?
Çep diyen var, farklı şeyler diyenler de var. Ama ben ne yüreğim yansın.
Arkadaşlar iki ışıktan olduk. Bir bu, bir de geçen yıl perde ışığımız vardı, mükemmeldi.
İşte bize eksik dediğimiz gibi eksik işte bizim almamız lazım.
Bunu kim bana dolandı? Arkaya çok dolamayalım. İlk öne dolayalım.
Ben şu koltuğa çıkayım mı?
Işık yok ya. Bunu üstte dolamayacağız.
Dur.
Şöyle.
Ayağımın yerine.
Tuğçe bunu alta.
Bir de bu damlacık çok hoşuma gidiyor benim.
Olmayan asarız. Ama çok içe aldım damlaları.
Dur düzelteyim düşmesin diye.
Gevşek bırak.
Hayır, sen bir tane daha led almıştın.
Arkadaşlar ilk kedimiz derken öbür kedilerimiz de var da.
Bu değil, bunu biz anneme BİM'den aldırdık. Kayıp.
Buralara göster. Ağacı kokluyor. Kuyruk sallıyor. Aşkım. Buçun bak bakışına. Lady Fatih. Gör.
Onu şey koltuğun altına gitmeden götür de ezilmesin.
Ağacı yiyor. Aşkım ağacı yenmez. Ağaç yenmez. Ağaçları yiyor bunlar. Allah'ım ağacı yiyor, sevdi.
Bir tane ledimiz patladı ve diğeri de kayıptı, onu da bulduk. Led ışık. Şimdi bunu açıp bunu da üst tarafa dolayacağız. Belki sonradan ışık ekleriz.
Böyle görünüyor.
Altta da beyaz halıya da beyaz ışık yaptım.
LED. Işığı bulduk, biri gitti zaten biliyorsunuz.
Zaten diğeri yeni yılda gitti, geçen yıl.
Arkadaşlar artık bitsin ya. Gerçekten saçım bile yoruldu daha ben.
Ver. Sağ ol.
Bu yıldızı bize şey... Bu yıldız nereden almış? Ankara'dan mı ablam?
Vallahi bilmiyorum o.
Bilmiyorum işte, bir yerden aldı ablam aldı.
Gerisi de zaten hepsinde. Ama mikrofonda.
Bütün ağacı dik tut. Yamuk duruyor. Oldu.
Bana doğru getirin, size döndüreceğim. Şey, hepsini ver.
Benim şu.
Sana oradan vereceğim. Tuğçe oradan döndüremem.
Döndürürüm ben.
Tamam. Aşağıya kadar gitsin.
Bu çok dar, sık sık yapma.
Biraz ama şöyle olsun şuralar.
Şey orada olmamış evet ama yani öyle yaparsak aşağıya yetişmez.
Tamam, o nereden? Ama çok yakın değil mi?
Olsun bir şey olmaz. Burada ışık var çünkü. Gerisini artık geniş sarabiliriz. Düzelt oraları. O neydi lan düştü. Süslerimiz bu kadar.
Yetişmiyor onu. Birazcık şey yapsana Tuğçe.
Bunlar çok güzel. Hangisi yetişmiyor? Çok iyi gözüküyorlar. Bakın. İlerle işimiz bitti. Süsleyeceğiz ağacı.
Böyle oldu ledler. Bu şekilde. İlk bunlarla başlayacağız.
Çiçeklerimiz. Çiçeklerimiz böyle. Ne kadar güzel görünüyorlar.
En sevdiğim üçgünle başladım.
Arkadaşlar ağacımızı kurduk. Siz biraz izlediniz ama çok çekmedik.
Evet.
Yani
Bayağı sürdü ve yorulduk.
kaçta başladık bilmiyoruz ama bence 2 saatimiz gitmiş midir bilmiyorum.
Keşke. Saat ve 3 kişi yapmamıza rağmen bayağı sürdü.
Sizlere ağacı tamamen etrafı göstereceğim.
Yoruldum.
Bir de ağacı yakından göstereceğim sizlere. Sonra kapanışı yapacağız sizlerle birlikte.
Ama beğendim ağacı bir şey.
Göstereyim.
Yani geçen yılınkinin aynısı.
Eksikler var mı? Eksikler tamamlanırsa sizlere vlogda gösteririz.
Ve görüşürüz.
Arkadaşlar arka planımız böyle oldu. Televizyonun sesi.
Evet.
Bir şeyler eklenir mi? Eklenir aslında. Neyse biz şimdi size ağaca doğru geçelim. Orada kapanışı yapalım. Arkadaşlar ağacımız bitti bu şekilde. Ben çok beğendim.
Evet.
Çok güzel oldu.
Böyle oldu.
Evet, şu an bizi izleyenler arkadaşlar, kuranlar varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Sizlerinki nasıl oldu? Çok merak ediyorum.
Yorumlara yazın arkadaşlar.
Instagram'dan DM'den de atabilirsiniz.
İşi çok komik duruyor. Tek kalmış ya orada. Aslında ledimiz de vardı, perde ledi. Dediğimiz gibi o da patladı.
Yani videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Lütfen like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Başka içeriklerle görüşmek üzere.
Başka bir ve videolarla görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bye bye.